Merhaba dostlar. Vakti zamanında bir kadın vardı. Zamanını devamlı Kabe'de ibadet etmekle geçiriyordu. Recep ayı girdiğinde Allah'a olan sonsuz sevgi ve saygısını dile getirmek için günde on bir defa Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. on bir defa İhlas suresini, Allah'a olan sonsuz sevgisini, saygısını dile getirmek için okurdu. Ayrıca Recep ayına karşı beslediği saygısını ifade için atlas elbisesini çıkarıp en değersiz elbisesini giyiyordu. Abid kadın bir Recep ayında hasta düştü. Çok sevdiği oğluna da öldüğü takdirde kendisini üzerindeki değersiz elbisesiyle defnetmesini vasiyet etti. Nihayet bir gün kadın ruhunu teslim edip bu fani alemden veda etti. Oğlu sanki annesinin vasiyeti yokmuş gibi ötekine berikine sağa sola böyle gösteriş olsun diye annesini en şık, en pahalı elbiseyle defnederek onun son sözünü yerine getirmedi. Ölümünden sonra bir gece rüyasında annesini gören oğluna annesi dedi ki oğlum vasiyetimi niye tutmadın dedi. Vasiyetimi niye tutmadın? Ben dedi senden razı ve hoşnut değilim diyerek şikayette bulundu. Sabah uykudan uyanan oğlan gece rüyasında gördüğü annesinin vasiyetini yerine getirmek üzere alelacele kabri başına varıp kabrini açtığında baktı ki annesi yok. Hayretten dona kaldı. İki gözü iki çeşme. Hüngür hüngür ağlamaya başladı çocuk. Ama nasıl ağlıyor biliyor musun? Yani üstünü başını yırtıyor. Abi tam bu arada bir ses duydu. Sesin sahibi şöyle diyor. Ey kulum, sen bilmiyorsun. Bilmiyor musun ki Recep ayını oruç tutarak geçiren kimseleri biz kabirde tek başına yalnız bırakmayız.
Recep ayında oruç tutarak geçiren kimseleri biz kabrinde tek başına yalnız bırakmayız. Er-Recebu şehrullah demiş Peygamberimiz Aleyhisselam. Recep Allah'ın ayıdır. Böyle güzel günler, kıymetli geceler, kıymetli aylar vardır tabii dinimizde. Onlara hassasiyet göstermek ve e, o gecelerin nurundan, feyzinden istifade etmek lazımdır kardeşlerim, sevgili dostlarım. Bir hatırada şöyle söyleniliyor, bir kıssadır. Padişahlar Meclisi'nin kandili Sultan Mahmud Gaznevi Gazne'den kalkıp Hintlilerle savaşa gitmiş. O Hintlilerin, Hindistan'ın pek kalabalık olan ordularını görünce de canı sıkılmış. Şaşırmış, üzülmüş. O adil sultan bir adakta bulundu ve eğer dedi bu orduyu yenersem elde edeceğim bütün ganimetleri yoksullara dağıtayım. Nihayet savaş bitti. Sultan Mahmud galip geldi. Abi sayısız ganimet elde edildi. O kara yüzlü düşman bozguna uğramış, dağılmış, ardına da bir parçasına bile kimsenin değer biçemeyeceği ganimetler bırakmış. Sultan Mahmud hemen adamlarından birini çağırdı. Dedi ki bu ganimetleri dedi yoksullara dağıt. Çünkü ben dedi savaştan önce Allah'a adakta bulundum. Şimdi adamı yerine getirmem lazım. Deyince herkes itiraz etti abi buna. <laughs> Bunca mal, bunca altın değer bilmez bir avuç yoksula verilir mi dediler ya. Hani ya askere ver, memnun olsun. Düşmanına kinlenerek savaşa hazırlansın. Ya da emret, hazinene götürsünler. Devlete kalsın. Sultan tereddüde düştü. Düşünceye daldı. Adamı yerine getirip yoksullara mı dağıttırayım yoksa dediklerini mi yapayım diye şaşırdı kaldı. Tam o sırada Ebul Hüseyin denen zeki bir meczup ordunun içinden geliyor abi. Sultan Mahmut onu görünce uzaktan hah dedi. Şu meczubu yanıma getirteyim, ona sorayım. Ondan sonra zeki bir meczup dedi bu ne derse onu yapayım. Çünkü o ne asker tanır ne sultan. Söylenecek sözü sakınmadan söyler. Ebu'l Hüseyin'i çağırdı. Olayı ona on, olduğu gibi anlattı. Meczup ne dedi biliyor musun? Dedi ki sultanım şimdi iki şeyden birini yapmak gerek dedi.
Eğer bir daha Allah'a işin düşmeyecekse merak etme dedi. Bunların dediğini yap. Adağını düşünme. Ha yok. Bir zaman gelecek yine işin ona düşecekse utan dedi. Adamlarına uyma sakın. Adağını yerine getir. Sen madem ki Allah'ım bana yardım edersen ben de böyle böyle yapacağım dedin. Allah da sana yardım etti. İşini de düze çıkardı. Demek ki kendisine düşeni yaptı. Sana düşen nedir peki dedi. Niçin sözünü yerine getirmiyorsun dedi. Sonunda ne oldu biliyor musun? Sultan Mahmud abi ganimetin hepsini yoksullara dağıttı. Sonu da adı gibi oldu. Mahmud oldu. Ya. Emevi halifelerinin büyüğü Ömer bin Abdülaziz Hazretleri devlet başkanlığı sırasında kul hakkı ve sosyal adalet hususunda çok titiz davranırdı. Gece çalışmalarında ayrı, işlere tahsis ettiği böyle gece çalışmaları için e, kendi tahsis ettiği ayrı, işlere tahsis, kendi özel işlerine tahsis ettiği ayrı iki kandil vardı. Yani birini kendi özel işinde not yazarken öbürünü devlet ve millet işiyle ilgili yazışmalarda kullanılırdı. Halife birden fazla gömleği olmayan, bir tek gömleği var ha. Devlet başkanı düşün ya. İslam devletinin başkanı. Halife. Abi bir tek gömleği olan varlıksız biriydi biliyor musun? Yakınlarından biri Ömer bin Abdülaziz'e bir elma hediye gönderdi. O da elmayı biraz kokladıktan sonra sahibine geri gönderdi. Elmayı geri götüren görevliye de şöyle dedi. Ona de ki elma yerini bulmuştur. Fakat görevli itiraz edecek olur. Ey müminlerin başkanı, Resulullah hediyeyi kabul ederdi. Bu elmayı gönderen de senin yakınlarındandır deyince halife ne dedi biliyor musun? Evet ama Resulullah'a verilen hediyeydi. Bize gelince bize verilen hediyeler rüşvet olur dedi. Valilerin maaşını çok bol verirdi. Sebebini de şöyle açıklardı. Valiler para sıkıntısı çekmezler. Eğer bütün ihtiyaçları karşılanırsa kendilerini halkın işlerine vakfederler. Bir gece halifenin yanında bir misafir var. Kandili yaktı.
Ee, sonra kandilin yakıtı tükenmiş. Misafir dedi ki hizmetçiyi uyandıralım da kandilin yağını doldursun. Hayır dedi, bırak o uyusun. Ben ona iki ayrı iş yaptırmak istemem dedi. E öyleyse kalkıp ben kandile yağ koyayım dedi. Olmaz dedi. Misafire iş gördürmek yiğitlikten sayılmaz. Kendisi kalktı, kandilin yağını koyup yerine döndü ve şöyle dedi. Ben kalkıp iş yaparken de Ömer'dim. Gelip oturdum, yine aynı Ömer'im. İki buçuk yıllık halifelik döneminde, İslam döneminde adaleti hakim kılmış. Büyük dedesi Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi adalet ve basiret sahibi birisiydi. Henüz kırk yaşlarında onu çekemeyenler tarafından bin dinar altın para karşılığında hizmetçisi eliyle zehirlendi. Hizmetçisi suçunu itiraf ettiğinde Ömer bin Abdülaziz paraları adamdan alarak devlet hazinesine koymuş, kendisini serbest bırakmış, öldürülmekten kurtulması için de kaçmasını söylemişti. Ya görüyor musun? Allah Celle Celaluhu bu hatıralardan ders çıkarmayı, hisse almayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun.